World Cup War of the Giants'ta Brezilya Kamerun karşısında. Hemen bilgi ekranı. Bu takımda forvet Raymond ve goalkeeper yani kaleci iyidir diyor kardeşim. Şifreyi paylaşalım. Geçen maç İtalya'ya karşı Hernandez'in üstün becerisine ulan Brezilya'nın Brezilya dizilimiyle oynamak lazım da çok ters bir şey var. sekize mesela pas dağıtıcı. Onun dışında yani takım fena değil. dört dört iki yapalım bu sefer. Başlayalım. İlk defa Natureza ve Santana ilk on birde beraber oynuyorlar. Yani bir Santana yok, bir şey yok. Bu çok doğru olan bir şey değil. Yani mangaya uyumluluk açısından Natureza sadece final maçında oynuyordu. Santana da tüm maçlarda oynuyordu yani. Kesintisiz. Gel bakayım. Yeşil, kırmızı. Hop. Çalım da atsam sonra kaleci falan. Yavrum Natureza be. Dur lan seni de geçelim. Kaleci iyiymiş çünkü. Hop. Güzel. Bu Tsu'yla Neo'nun kapışma müziği. Raymond. Raymond'dan da çok bahsedilmedi mangada. Aferin. Sen kay, sen pas kes. Çıkar. Gene kanser olacağız. Yani bu kadar yorgunluğun üstüne <laughs> hiç iyi gelmedi bu gol. Her neyse. Şimdi Leo.
Yavrum Brezilya. Hop. Gerçi burada çalıma girmek çok bir işe yaramaz. Ulan öyle olsaydı Santana orada bomboş kalacaktı. Blanco'ya verelim. Tek bir oyuncu üzerinden maçı götürmeyelim. Tüm oyunculara dağıtalım yükü. Daha güzel bir maç izleriz. Elimden. Gelmeseniz de olurmuş. Püh. Maşallah maşallah. Nasıl koşuyor yavruma bak be. Kardeşim. Üç bacaklılar mübarek. Samuel Eto'o'nun varisleri. Ey yavrum. Yumrukla. Heh. O Carlos'u unutmuşum lan ben tamamen. Yani o bak bayağı hızlı koşuyor bu, on bire bak. Fakire bak fakire. <laughs> Hop. Geberin lan. Sol ayakla vursa daha güzel olur. Sadece bir kod değişecek. F altı kodu. Sol ayakla vurduruyor oyunculara. Bu arada Rise of New Champions için gün sayıyoruz. Bunu dedim ama hani çıkış <laughs> tarihi belli değil. Hani bir an önce çıksa da güzel güzel oynamaya başlasak. Yavrum Blanco. Kaleciyi yormak var. Kaleciyi yormak var. Natureza. Santana bomboş orada. Yavrum Carlos hadi bakayım. Hop. Ulan Salinas bayağı işime yarardı ya. Ki Salinas da tüm maçlarda oynuyor. Ama bu sefer ulan tüm maçları Salinas varken oynasak e, gol yemeyiz. E, gol Yemezsek de maçın tadı çıkar mı? Çıkmaz tabi. Yani haklı. O team'in şut. Kimle bu? Santana'yla mı? Vay. Bak maç dengeli gidiyor. Ama Brezilya ezici şekilde tokatlaması lazım. Çünkü diğer gruptaki rakipleri Suudi Arabistan ve Fransa. İçlerindeki en güçsüzü Kamerun. Natureza'ya verelim. Çok güçlüler ya. Lak diye çıkıyorlar. Lak oğlum siz ne ayaksınız ya. Elden bir çalım. Of. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Vur ulan. Zaten perte çıkacaksın. Sağdan vur. Sünnettir. Hadi bakayım. Animasyon güzel. Güle güle. Sana da güle güle kardeşim. Oy be. İlk defa ağları yırttık ha. Hihihi. Kojiro bile yırtamamıştı. Yavrum Natureza. Çok faul oluyor acı. Çok faul oluyor. Demek ki ceza sahasında çalıma girsek birkaç çalımdan birinde penaltı kapabiliriz. Bazen şey olsa da vermiyor yani. Adam uçsa da faul mol vermiyor. Kural dahilinde diyor, devam ettiriyor ki abi. Grande. Ariana Grande. Ne, ne oluyor acaba? Aferin. Güzel. Güzel. Yarı rakip de fena değildi. Bir şeyler oluyor. Benim Skywing şutu nasıl başardı? Santana. Santana'da Skywing mi var lan? Vay anasını. Kaptığım gibi yapıştıracağım. Yani Skywing'de Raiju aynı ama Raiju'da daha farklı. Farkı ne? Bir tek Raiju'da işte mangada topun yanında şey beliriyor işte, o silüet belirliyor. Gök gürültüsü şeytanı.
Adamlar resmen gol istiyor. Sars be oğlum. Şuraya bak, tüm oyuncular. Hepsi ceza sahasında. İzin vermeyin lan. Ey yüce yaradan. Atacaksanız da çabuk gol atın lan. Karşılık verelim. Hey maşallah. Hadi Natureza bir çık bir sars. Sinirim bozulmaya başladı hakikaten. Sarsın şu topu. Hah. Hah şükür. Sinirim bozuldu lan. Hep rakip, hep rakip. Santana olduğu gibi duruyor. Yardır lan. Biraz zamandan yerim. Ha. Yapıştır bakayım nasıl bir şutmuş. Merak ettim. Of. Şutun gidişatı biraz enteresandik. Ve eleman kurtardı. Halbuki Santana buyla şeyler yapıyordu yani. Goller atıyordu. Gücün değeri biraz arttırılabilir. Böyle hani bir, bir miktar. Adamlar topu kaptı mı deli gibi oynuyorlar ya. Futbola da aç bu adamlar. Yiyin lan. Gol geliyor. Hissediyorum. Raymond. Çık lan çık lan sen ye. Bakarsın uçar uçar top. Aha. Adamsın. Top bana <laughs> gelsin. Kim bu? Ha, izin verme koçum. Ye onu. <laughs> Ulan az daha gol yiyorduk be. İkinci yarı Kamerun oynuyor. Delireceğim sinirden.
Yani kardeşim madem siz oynayacaktınız, beni niye çağırdınız lan? Uç. Casagrande'de güç özelliği var anladığım kadarıyla. Şunu bir uzaklaştıralım illallah ya. Yakalayabilir kaleci ama. Gol be! Vay be. Ta nereden attım. Güzel. Hiç beklemiyordum o sustun gol olacağını. O rakip efsane oynuyor ya valla. Rakibe bak, rakibe nasıl. Vay anasını be. Ama oyunculara bak, olduğu gibi enerjileri duruyor bunların ya. Blanco'nun duruyor. Ne bileyim Carlos'un fena değil. Santana. Nasıl bir maçtı bu böyle? Hani topla pas yapayım, işte rakibi darlayayım falan yok. Rakip deli gibi oynuyor. İzin vermeyin. Aferin. Çok güzel. Bir tane de Blanco vursun. Döndü, top döndü. Çak ulan hadi bakayım. Hah. Güzel. Hadi lan bir tane daha gol atayım. Kes. Blanco'ya gelsin. Oho, bu kadar olur. Çak. Tepik'te bir daha bana gelsin, bir daha gol atayım. beşe atmam lazım.
Abi dırırt dırırt tıt. Müzik değişiyor moruk ama rakip gerçekten çok çok iyiydi. Yani dört bir aldanmayın. Ben hiç oynadığımı hissedemedim. Şuna bak nasıl koşuyorlar. Geber olan belki biraz içim soğur. İçimden geçirdim pas vereceğini. Ama vay be. dört bir yendik ama niye böyle yenilmiş, ezilmiş gibi hissediyorum anlamadım. Almanya. Almanya, İsveç, Gana, Amerika'ydı. Güney Kore nereden çıktı lan? Ne ayak çözemedim ya. Schneider gelmiş daha güçlü. Neon Fire. Ah be, Müller dolaydı. Ya burada Müller var aslında. Ama ne diyeyim. <laughs> Evet dostlar. Çok ilginç bir maçtı. Rakip çok çok güzel oynadı. Belki yani rakip benden iyi oynadı diyebilirim. dört bir aldanmayın. Rakip güzeldi. Sevdim. Bir sonraki maçımız Almanya Güney Kore. O maça kadar kendinize iyi bakın.